İyi akşamlar sevgili RUSYA'DA üniversite eğitimi düşünen değerli öğrencilerimiz ve öğrenci velilerimiz. Son günlerde gerek Google'da gerekse RUSYA'DA eğitimle ilgili web sitelerinde en fazla araştırılan ve sorgulanan bir konu üzerinde kısa bir bilgilendirme videosu hazırladık. Bu aranılan bilgi Rusya bursları hakkında arama yapıyor birçok öğrencimiz. RUSYA'DA önde gelen üniversitelerde World Ranking sıralamasında ilk beş yüz ve ilk binde olan üniversitelerde burslu olarak nasıl eğitim alabilirim? Rusya Vata-, Federasyonu Türk vatandaşlarına ve Türkiye'de ikamet eden Rusya vatandaşlarına nasıl bu burs imkanlarını sunuyor? Kısaca bu konu hakkında sizleri aydınlatmak istiyorum. Bu konudaki Türkiye'deki tek ama tek yetkili makam Ankara Rusya Bilim ve Kültür Merkezi. Bunun haricinde hiçbir kurumun veya şirketin bu bursu sağlama, bu bursu verme gibi bir hak ve yetkisi yok. Sadece yılda iki kez yapılan e, ücretsiz olarak başvuruların Rusya Bilim ve Kültür Merkezi web sitesi üzerinden ücretsiz biçimde başvuruların alındığı ve yılda iki kez mülakat tarzında gerçekleştirilen e, görüşmelerle e, Rusya bursları hakkında Rusya'dan gelen heyet tarafından bir mülakat yapılıyor ve bu mülakat sonucunda e, aradıkları parametrelere uyan e, öğrencilerimize Rusya bursu bağlanıyor. Rusya Bilim ve Kültür Merkezi'nin yapmış olduğu bursluluk başvurularına bu sene itibariyle kimler başvuruda bulunabilir? Şimdi kısaca bu konu hakkında bilgilendirmeler yapacağım. iki bin on altı yılından önce eğitimini tamamlayan veya iki bin on yedi yılında mezun olacakların yanı sıra eğitimlerine halihazırda devam etmek isteyen yüksekokul veya lise mezunları başvurabiliyorlar. Lisans diploması sahipleri veya iki bin on yedi yılında lisans diploması alacak olanların yanı sıra eğitime yüksek lisans programında devam etmek isteyenler başvuruda bulunabiliyor.
Ee, yüksek lisans diploması sahipleri veya iki bin on yedi yılında yüksek lisans diploması alacak olanların yanı sıra doktora programında devam etmek isteyen öğrencilerimiz başvuruda bulunabiliyor. Bir veya iki eğitim dönemi içerisinde staj yapmak isteyen lisans veya yüksek lisans öğrencileri başvuruda bulunabiliyor. Ve bunların haricinde son olarak da ek bir mesleki eğitim almak ve mesleki gelişim yapmak isteyen Rus dili öğretmenleri Rusya'da eğitim süreçleri boyunca Rusya Devlet Bursu'na başvuruda bulunabiliyorlar. Katılımcıların mülakatları kimler tarafından yapılıyor? Adayların mülakatı iki aşamada gerçekleştirilmekte. Mülakatın birinci aşaması Rossotrudnichestvo Federal Ajansı, Türkiye Cumhuriyeti Temsilciliği ve Türkiye Milli Eğitim Bakanlığı tarafından birlikte işbirliği halinde yapılmaktadır. İkinci aşama ise online mülakat aşaması Rusya Eğitim ve Bilim Bakanlığı ve Rusya Üniversiteleri tarafından yapılmaktadır. Rusya bursluluk seçim parametreleri, kriterleri neler? Öncelik akademik performans. Akademik performansta bölgesel, ulusal veya uluslararası olimpiyatlara ve yarışmalara katılım dereceleri, kamu veya sosyal aktiflik düzeyi, geniş bakış açısı, global bakış açısı ve presentable olması adayların seçimi için olmazsa olmaz ana kriterler arasında yer almaktadır. Rusya'da bursluluk sınavına katılım prosedürü ne şekilde işliyor? Ee, genellikle yılda iki kez e, gerçekleşen prosedürde e, belirlenen ve siteden ilan edilen tarihlerde Rusya Study web sitesinde kayıt olmak ve orada bulunan elektronik anketi doldurmak gerekiyor. Yüklenmesi gereken belgeler şu şekilde.
Pasaport veya kimliğin bir fotokopisi taratılmak zorunda. Not durum belgesinin transkripti, lise öğrencileri için dokuz ile on ikinci sınıflar boyunca, üniversite öğrencileri için ise tüm eğitim yılları boyunca, üniversite mezunları için ise diploma fotokopisi ve transkripti tanıtı, taratılması gerekiyor. Tüm evraklar sadece taranmış ve P D F formatında olduğu takdirde kabul edilmektedir. Ee, belirlenen tarihten sonra kayıtlı olan adayların ve belgelerinin kontrolleri yapılıyor tek tek ve elektronik ankette hata yapan adaylara geri bildirim gerçekleştiriliyor, bildirilen iletişim kanalları aracılığıyla. Şubat ayının sonunda Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı'nda adaylar ile mülakat günü planlanıyor ve gerçekleştiriliyor. Kesin tarih, saat ve yer e, web sitesinde Rusya Study kayıt sırasında adaylar tarafından belirtilen e-posta ile kendilerine bildiriliyor. Eğer mülakata katılma imkanınız yok ise ben neden Rusya'da okumak istiyorum konulu kompozisyonunu Rusya Study web sitesinde kişisel sayfamıza yüklenmesi gerekiyor. Türkçe veya Rus dilinde ve en fazla bir sayfa A dört P D F formatında yüklenmesi gerekiyor arkadaşlar. Öncelik mülakata katılan adaylara veriliyor her zaman. Rus dili öğretmenlerine mülakata katılmak ve kompozisyon yazmak gerekliliği yok. Bu muaf tutulmuş Rus dili öğretmenleri. Başvuru sonuçları açıklandıktan sonra e, taranmış olan belgeler Rusya Study web sitesinde kişisel sayfalarına yüklemeleri gerekiyor. Pasaportun geçerliliği mutlaka en az on sekiz ay kalmış olması lazım. Vize süresi on sekiz ayın üzerinde olmak zorunda. on sekiz ayın altında olan adaylar mutlaka pasaportlarını yeniletmeleri gerekiyor. Not dökümü, transkript, üniversite diploması, dosyalama sırasında diploma henüz tanzim edilmemiş ise alınmasından sonra Rusça'ya çevrilmiş, noter tasdikli ve apostillenmiş olması şart arkadaşlar.
Yurt dışında eğitim almak kontrendikasyonların olmadığını gösteren bir sağlık kurulu raporu alınması gerekiyor. H I V ve AIDS virüsü taşımadığını gösteren bir sağlık raporu alınması gerekiyor. E, tüm belgeler Rusça'ya çevrilmiş ve mutlaka noter tasdikli olması şart. Rusça'ya çevrilmiş ve noter tasdikli taranmış belgeleri kişisel sayfaya yüklemeleri mutlaka şart. Doktora programı adayları için Rusça veya İngilizce diline olası araştırma konuları ile ilgili araştırma makalesi hazırlamakla mükellefler. Ee, sadece taranmış P D F formatında belgeler kabul edilmektedir. Seçilen adayların elektronik dosyaları Federal Ajans tarafından Türkiye temsilciliğince Rusya üniversiteleri ile birlikte son kararı verecek olan Rusya Eğitim ve Bilim Bakanlığı'na gönderiliyor ve karar da genellikle Haziran ayına kadar bildirilmekte. Rusya Eğitim ve Bilim Bakanlığı kararını verdikten sonra seçilen adaylara elektronik e-mail olarak öğrenci vizesi için bir davetiye gönderiliyor. Seçilen adaylar Rusya Federasyonu konsolosluklarından bir tanesinde, bu Ankara, İstanbul, Antalya veya Trabzon konsoloslukları genellikle başvuruyu kabul ediyor. Öğrenci vizesi başvurusu yapması ve üniversiteler tarafından belirtilen tarihte Rusya'ya gelişlerini mutlaka planlamaları gerekiyor. Rusya Devlet Bursu'nun kapsamı içerisindeki harcamalar neleri kapsıyor? Rusya Devlet Bursu eğitim sürecince hangi eğitim harcamalarını kapsıyor? Bunlar hakkında son olarak bilgi vermek istiyorum. Eğitim programı boyunca ücretsiz eğitim kapsadığı ilk madde, seçilmiş olan adaylar Rusça bilmiyor ise bir yıl boyunca ücretsiz hazırlık bölümünde Rusça eğitimi almaya hak kazanacaktır. En az aylık bin dört yüz ruble tutarında burs, ayrıca her üniversitede yüksek akademik performans için artan burs imkanları yine sunuluyor. Yurtta ücretli yer verilecektir ve ücretler her üniversiteye göre değişiyor. Yani yurt ücretini burs kapsamıyor arkadaşlar. Ulaşım giderleri, Vize onayı, sağlık sigortası gibi geri kalan diğer harcamalar aday tarafından karşılanıyor. Yani genel anlamda Rusya Devlet Bursu eğitim süreci boyunca e, üniversitelerin belirlemiş olduğu eğitim öğretim harçlarını ve aylık bin dört yüz ruble tutarında e, cep harçlığını karşılıyor. Onun haricindeki harcamaların tamamı e, orada eğitim gören e, öğrencilere ait olacağını bildirmek istiyorum. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğitim sürecinizde sağlık, mutluluk ve esenlikler diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.